Benim dediğimi yapalım. Ben şimdi bunu dövmek istiyorum.
Tüküreyim ya. Alo.
Hı. Ya olmadı C S'deki skinleri satarsın ben de ne bileyim. C S'de kartlarım falan vardı. Onları satarak alabilirsin.
Aga yok, hiçbir şeyim yok ya.
Yusuf'tan falan iste. Yusuf falan verir belki.
Yok yok. Ya halledeceğim bir şeyden işte. E, ikisini de almaya çalışacağım.
Oğlum benim, benim tarafı seçsene.
Sen ne dedi ki sen karakter?
Boş ver boş ver. Ben seçmeyeyim benim tarafı.
Come on, we don't have time for this.
Hadi bunun için ha.
I'm calling the cops.
Polis arıyorum.
You gonna do what?
Ne, ne yapacaksın?
Relax. Don't worry, I got this.
Hey, sakin ol. Endişelenme.
Emre sen video açtın mı?
What's your name?
Veriyorum evet. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
What's your name?
Adınız ne? Tam bu Lay.
All right, Larry, this is how it's gonna be.
Tam Lay. Bu nasıl olacak?
Me and my friend here, we're gonna walk in there, we're gonna see the boss Ray.
Ben ve arkadaşım içeri gireceğiz. Patronunu göreceğiz.
Do that, I'm gonna break down the important in his body until I get the information I need.
Ray bunu yapar yapmaz bana gereken bilgiyi alan kadar.
Think long and hard about what you're gonna say next.
Şimdi ne söyleyeceğini ya, hey,
It's not gonna be, hey guys, you're welcome, then we have a problem.
anlatıyor bu ya.
Are you serious?
Ben bir şey sesler arttıracağım.
Do I look like a joker? Do I?
Oh, okay then. I hate that guy, so, uh, you're welcome. Go ahead.
Evet, çok ses.
See? We're all friends here.
Ama Emre bana soracak olursan ben, ben senin
Yup, thanks.
Where can I find out?
yerinde olsam e, ne yapardım biliyor musun?
It's easy, just ask around.
Hı.
All right, Larry, thank you.
E, GeForce Now'ı alırdım.
Yeah, you're welcome.
Mesela oyunu almazdım mesela. Çünkü oyunda e, nasıl olsa yani bir daha indirime girebilir yani. Kı- e, mesela kış indirimi falan.
I guess that's one way of doing it.
Mesela kış e, indirimde alırım oyunu.
Well, it worked, didn't it?
Mesela ama sen şimdi oyunu mesela GeForce Now'la oynamak istiyorsun.
It did. You know, being nice can work too.
O da bir sıkıntı.
I'm sure it does, but I can't help it.
Hı.
Ha, olaya karışık.
I've been like this since I was a kid.
Emin değilim ben.
Yeah, right.
Ya ikisi kötü denk geldi ya.
You were probably just a sweet little boy.
Oğlum iki yüz elli yani bir de ya mesela GeForce Now'ın e, normal fiyatına denk geliyor.
No, I wasn't. I don't know what you're talking about. Relax now, tough guy. Are you being sarcastic?
Yani bir GeForce Now parası normal fiyatı olarak.
Me? Nah. I'm just keeping you honest.
Hani şey, eğer ki oyunun geldi ya GeForce Now'a.
Keeping me honest about what? You being a nice
Ha.
Ertesi gün indirim geldi bir de.
little boy. Hey! Hey!
Ee, indirim gelmeseydi ben oyunu satın alacaktım zaten. Babama söyledim, baba bana yüz lira lazım, oyun alacağım. O da tamam dedi, veririm dedi. Sonra bir baktım GeForce Now da indirime girmiş. Hayda. Hangisini alayım şimdi? Şimdi Doom'u alırsam e, GeForce Now'ı alamam. Kim bilir ne zaman indirime girer.
Emre bir şey diyeceğim.
What are you up to?
Oyunda zam yiyebilir.
Bir oyun mu yoksa bin tane oyun mu oynamak istersin? Şimdi bak mesela o, o, o yoldan kafadan bak yani şimdi Doom'u yani elbet sonunda yani sıkılacaksın oyundan. Hani bitirip de.
Aga vallahi zaten bir seçim yapmam gerekirse e, GeForce Now'ı alacağım
What is this? What the hell am I looking at? Can you explain
GeForce Now
zaten.
yourself?
Babamı söyleyeceğim.
Yeah, it looks like you just slid it
mecbur GeForce Now.
E, babam hayatta olmazsa bir Kore'yi söyleyeceğim.
out. It's two here. I told you it should be four. No, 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 I, I, no.
Kore'yi de zan altında bırakmak istemiyorum ben.
No, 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 no. What are you, some kind of stupid?
Ancak gelecek ay ödeyebilirim Kore'ye de.
I think you misunderstand. You're a fucking idiot. Well, uh, no.
Ya ben şey yaparım ya senin yerine.
Are you an idiot? That's the guy. Simple question.
Yeah, I see him.
Yani ne bileyim.
No, sir, I'm sure we decided oh, on... Fuck it, you're fired. Go home.
But sir. Oh shit.
E, eline geçerse de şey yaparsın.
He's trying to get away!
otuz lira alabilirsem eğer, yani otuz lira da olsa yani gene de şey
Take the stairs. Yeah. I'll go this way.
Aksiyona başladık.
yapabilirim Emirhan.
Ne oldu amına koyayım ya.
Shitty elevator.
Eee parayı veririm ben otuz lira.
Go faster.
Sen geri, e, geri kalan paranı ödersin onu.
Stop running, damn it! Eat shit!
Eğer otuz lira alırsam o sıkıntı.
Shit!
Yani Kore'ye mesela geri fiyatını ödersin onu. Sıkıntı değil o.
Tamam. Ya sen ne kadar verebilirsen o benim için kardır.
Ama Koray'la bir konuşalım o konuyu.
Ben ilk önce babamla konuşmam gerek ya. Bugün ayın on biri miydi? Kaçıydı? on beşinde çekiyor parayı.
Oğlum, oğlum biz burada konuşmaya daldık. Adam kaçıyor lan. Amına kodum çocuğu.
Whoa, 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 shit!
Bu nasıl fark etti bizi amına koyayım ya? Gene mi lan?
Hayır hayır. E bana yardım etsene. Adam kaçtı mı lan?
Öldüm amına koyayım.
Shit!
Ha, hızlı mı olmamız lazım Emirhan?
Whoa, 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 shit!
Hmm, galiba.
Hızlı olmamız lazım Emirhan. Hızlı ol. Heh. Asiktir.
Ha senin gibi kaşar.
He cut me off! He's on your side!
Gel lan buraya.
Sorry. I see him! You're mine, Ray!
Emirhan şunu.
Shit!
Orospu çocuğu.
Ya bir silah falan yok mu amık ya? Pompalıya ne oldu?
Bende vardı ama ben ne, yap- ne yaptım ama size bilmiyorum.
Watch out!
Aha çıktım.
Watch it, you fucking numbnuts.
O da bak ama par e, parkurcu çıktı. Pezevenge bak.
Bu nasıl inşa amına koyayım?
Where'd he go? I'm gonna kill him. Hey, relax.
Ulan silah yeni mi çıkartıyorsun?
No need to use that now, okay?
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Why the hell not?
Neden?
Let's focus on finding him first.
Önce onu bulma odaklanalım.
Whatever. Let's go.
Ay neyse. Hadi gidelim.
Ben ne silah şimdi çıkarttım biliyor musun?
Ee?
Polisler bizim sesimizi duyar ama mesela bak hani biz polislerden kaçıyoruz ya bir de amına koyayım. Mantıklı düşün biraz.
Yok ya. Ya iki kişi inşaata izinsiz girmiş.
Yanlış yol yanlış yol buraya gelme. Kapıdan geçiyoruz herhalde.
Yanlış mı? Aa, ula düşmeyesin.
Tamam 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 tamam.
Are you kidding me? These damn heights again?
Tamam. Oha çok yüksek oğlum bak benim yükseklik korkum var ha.
Just keep going or we're gonna lose him.
Var bu arada evet.
Yeah, yeah.
Evet.
Ray, you're a dead man.
Ha, ölü bir. Ölü bir ne?
See him anywhere?
Onu har...
No.
Nerede oğlum bu adam?
Ay. Şu an videoya sesim gidiyor mu acaba, onu merak ediyorum ya.
Let's look around. He's probably hiding somewhere.
Hiç emin değilim benim. Ha ne oluyor?
Hmm, arayacağız galiba.
A- Adamı arayacağız herhalde. Adamı arayacağız.
Hey!
Çık lan. Amına kodum.
He's occupied.
<laughs> Pa pardon pardon.
Ne yapıyor oğlum, tövbe estağfurullah.
Where you at, huh?
Amına koyayım adamı.
He's not here. Keep looking.
Tek neresi kaldı?
There's another container here. Let's check it out.
Üste falan bak ya. Genelde hep üstte saklı.
Konteynerde bak.
Aha çıktı.
Orospu çocuğu.
Tut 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 tut.
He's over here!
Ananı.
Ee?
He locked it. Help me bust it open!
Kilidi aç ama yardım et. Açmama yardım et kilidi hadi. üç iki bir. üç iki bir.
üç, iki, bir.
Eat shit, Leo! You got that piece of shit!
Bok ye.
I'm gonna kill him!
Ha, bok ye sana dedi ha. Bok ye Leo.
Emirhan. Emirhan. Vince koş, vince koş. Vince koş.
Let's use that crane over there. Yeah.
Oradaki evet.
Vince koş çok. Ha, atlayacağım vince'yi. Ne yapıyorsun oğlum, vinci indirsene. Heh.
Bring it over here.
Buraya getir.
Adam, adam kaçtı bile ama biz vince takılana kadar.
Let's go, let's... Do you see him?
Ben gidiyorum.
Onu görüyorum. Hayır, onu hiçbir yerde göremiyorum.
I don't know where he went.
Nereye gitti?
Keep looking. He's gotta be up there somewhere.
Aramaya devam et. Yukarıda bir yerde olmalı.
Amına kodum.
Aa, bu baltayla geldi.
Kodum seni. Emre sen de izliyorsun amına kodum.
He's heading for the
E, ne
<laughs>
winch.
yapayım oğlum?
Cut him off.
Gelebiliyor muyum? Hey, evet. Ha.
Gelebiliyorsun.
Ah, shit!
Allah! Aman okuyayım, ben de neyim? Allah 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 Allah. Ha, gidemedim.
Aa vinci kullanacağım.
Seni adamı istiyorum ha. Kaşara bak, nerelere
Come on, Leo. Just
Geliyorum lan.
gidiyor.
keep moving.
Bu nasıl bir inşa?
I'm not afraid of heights.
Sizin yapacağınız inşanın ben.
Hey, you fucking numbnuts!
Adam geliyor Emirhan, tut onu.
Görüyorum.
Çık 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 çık.
There he is!
Yamın, yamın. Gel lan buraya.
Uy kavga var.
Ananı sikeyim.
Ne yaptın oğlum?
Aa. Ne bileyim ev basacağımı.
Emirhan dayan.
Bana yardım et.
I'm coming, Vincent!
Amına kodum.
Yetiştim yetiştim.
Hurry, Leo! Hang on!
Yetişiyorum Emirhan, Emirhan yetiştim.
Aa, aşağıma vurdu orospu.
Hayır bırak onu.
Ananı sikeyim düşün. Yapma. Yapma.
Dayan. Emirhan dayan geldim.
Ah. Orospu çocuğu.
Dayan kardeşim dayan.
Ah. Ananı sik.
Sokayım. Koş koş.
Ben de in- e, ben de inemedim ki amına.
Aa amına kodum. Ne oldu lan? Aa? O, onunu sikeyim. Oğlum bu. Ha.
Hayırdır lan? Evet, adam koyayım.
Ana anana.
Kerem'e.
Eninde sonunda yakalayacağım oğlum sizi.
Anam ne oluyor lan?
Bu ne lan? Şeye döndü amına koyayım.
Nasıl bir hareket?
D üçe döndü.
Tut tut tut. Nasıl vuramadım lan ben ona?
Orospu çocuğu.
Lan tut.
Let me go! I can't hold him by myself!
Of be. Allah kahretsin.
What do you think you're going?
Ha, amına kodum seni ya.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Get your hands off me!
Çek ellerini üzerimden.
Ee,
Evet. Şimdi geldik
So, you gonna tell me where Harvey is?
pastanın tatlı kısmına. Ha, nerede olduğunu biliyor musun?
Fuck you, I ain't telling you shit.
Sana hiçbir şey söylemem.
Fuck me, huh?
Fuck me ha?
Okay.
Tamam.
o siktir.
Oh, look at this.
O bu ne acaba?
A gun.
Bir silah.
I wonder what you could do with this.
Bunlar ne yapabilir?
Your ass.
Kıçına tekmelisin.
You know what? Let's put it here for now.
Bak ne diyeceğim şimdi buraya.
Hey, Vincent.
Hey Vance, senin hakkında bir şey bilmiyorum.
I don't know about you, but I see a lot of different things here that could make this guy talk.
Ama burada bu adamı konuşturabilir dersin.
What do you say? Guys, come on. I've got a few ideas.
Çocuklar, birkaç fikrim var.
Yeah, me too.
Evet ben de.
Let's see if you'll talk.
Bakalım konuşacak.
İşkence mi yapacağız Emirhan?
Ha, evet evet.
Emirhan bak bak bir dur bir saniye bak bir saniye dur. Bak, teker teker yapacağız tamam.
Aa, silah da yap.
Bak teker teker. İlk önce ben tamam mı? Sen.
Ben de etrafa bak. Ee, üstteki onu gel.
Where the fuck is he? I don't know. You're a terrible fucking liar.
Adam vuramaz.
Ugh. Tell me.
Cüzdan.
I don't know, man. Stop it. Fuck you.
Ya bekle bir saniye. Amına koyacağım ben bunu Emirhan. Emirhan kusura bakma ama.
Nasıl? Dur dur bak.
Ya bir saniye bir saniye dur.
Should be some information in here.
Burada bazı.
Değil.
This should make him talk.
Amına koydum piçisi.
How's that feel, huh?
Oğlum bekle lan
Ha?
Fuck, man.
manyak.
You shot me in my knee. Yeah, and the next one's gonna be in your head.
Evet bir sonraki kafana.
Stop it, man.
Dur onu yapma.
Nice wallet.
Güzel cüzdan.
Cute kids. Leave my family out of this.
Sevimli.
That's entirely up to you.
Ailemi işe karıştırma.
Don't you fucking touch them.
Bu tamam.
They have nothing to do with this.
Onları do dokunma.
Emirhan ben ben bu adamı
Then start talking.
O zaman konuşmayı başla.
anımsız diyorum sen adama cüzdan gösteriyorsun amına koyayım.
Oğlum adamı ailesiyle tehdit ediyorum.
This time you'll talk.
Amına koyuyorum. Senin amına kodumun konuş lan.
Ama sen de neyse adamı öldüreceksin oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Gebersin amına koyayım.
I can't
If you
<laughs> Emre sen adamı cüzdanla öldürüyordun.
Midemi vurmaya devam etsen konuşamam.
Damn it!
Emre bir saniye.
Lanet olsun.
O bende.
Tabancası.
Nail gun.
O bende, o bende. O bende.
Classic.
Aman abi sen de her şey alıyorsun.
O bende.
Lamba mı? Lamba ne lan?
O bende.
You gonna talk or what?
I said shit.
Yeah? How about this?
Oh!
Huh?
Oh!
You like this?
Oh!
Emre sıra sende. Oh.
Tamam tamam çocuklar tamam.
All right, you win. I'll tell you what you want.
Tamam sen kazandın. İstediğin şey.
Yeah?
Evet konuşmaya
Start talking then.
All right, all right.
başla o zaman.
Calm down.
Tamam peki sakin ol adamım.
Calm down.
Sakin ol.
Somewhere in Mexico.
Me- Meksika'da bir yerlerde tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum.
I don't know where exactly, but he's in Mexico. He's got a big mansion there.
Orada büyük bir konak var.
It's the truth. I swear.
Bir gerçek.
So that's where the rat is hiding, huh?
Yani, yani evet onun olduğu yer burası.
Yeah, that's where he is. Don't tell him I told you.
Sana söyledim söyledim.
You don't tell me what to do.
Bana tamam peki peki sakin ol abi.
All right, all right. Calm down.
See you later.
Hey,
Sonra görüşürüz hadi gidelim.
Let's go.
guys!
Hey çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Where are you going? Don't leave me here. You're crazy.
Beni burada bırakmayın.
Untie me.
Seni çılgın.
Guys, come back.
Beyler geri dön. Yarram ya.
Az önce ben adamı ayağını sıktım gördün mü?
Ha aman aman adamı öldüreceksin oğlum.
<laughs>
Guess we're heading down to Mexico then.
Sana Meksika'ya
Ben anladı dilden konuştum.
Yeah.
gidiyoruz. Evet buradan daha büyük silahlar.
We're gonna need bigger guns than this.
That's probably a good idea.
Muhtemelen bir iyi bir fikrim var.
What are you doing?
Ne yapıyorsun? Bu arada oyunun finaline geliyoruz ha.
Does it look like?
Vallahi
Step aside.
geliyoruz.
Ha. Nasıl finale geliyoruz? Çok az. Çok az sürdü lan. Arkadaşlar belki bu oyunu bugün bitirebilirim.
Yok yok o kadar değil de.
Yeah, yeah. I got a contact that might fly us down to Mexico.
Ha şu anda oyunun ya ortasındayız ya da ortasının fazlasında. Silah falan almaya gideceğiz.
That's good. And I got an idea on how to get those guns.
Bu iyi ve silahları nasıl alacağımızı dair bir fikrim var.
But we're gonna need cash.
Bu paraya ihtiyacımız var. Hayda para meselesi çıktı.
We can't risk robbing a
<laughs>
Şimdi bir banka
bank.
Banka soyak o zaman.
soyma riskine giremeyiz.
There are way easier places to
Ha bak tamam.
Bankalar
<laughs>
rob than banks.
daha kolay soyulacak yeter yerler var.
Like what?
Hadi hemen banka soymaya gidiyoruz.
Ne gibi?
Arkadaşlar burası bölüm sonu değil. Banka soymaya gidiyoruz çünkü. <laughs> Bakayım nasıl olacak banka soy soyma işi Emine.
Bakkalcı Mülahim abi soyacağız değil mi? Soyacağız.
G T A beş sanki banka soyuyorsun. Ah lan.
Ha, ancak bensin çıkıyor.
Ha bak bana bana G T A beşte etmeyin amına koyayım. İçim yanıyor. İçim içimden kan ağlıyorum amına koyayım.
İçim yanar, içim kanar.
A gas station? You think they'll have enough money?
Oğlum ciddi misin Emre? Buraya mı soyacağız ya?
You better have. I'm not going after Harvey with just a handgun.
<laughs>
Yeah, well, guess there's only one way to find out.
Evet, peki sanırım öğrenmenin tek bir yolu var.
Okay then.
Tamam o zaman.
You ready?
Hazır mısın?
Yeah, why don't you give me the gun?
Evet, hadi neden silahı bana vermiyorsun?
What do you mean?
<laughs> Ne demek?
Look, we need to keep a low profile.
Bak dikkatlerden kaçmalıyız.
That's not really your thing.
I say we do this the fast way, man.
Gerçekten bu senin Bunu hızlı bir
Just in and out.
I say we do this the easy way.
şekilde yaparız. Bunu kolay bir şekilde yapalım diyorum.
Let's not make a scene.
Kolay çıkalım.
Ya yok burada ya Leon.
Just make sure nobody gets hurt.
Sadece kimseyi incitmemeye çalış.
Biraz Activision.
Adam öldürme bu arada ama.
Ben, ben öldürürüm bu arada. Ben çok psikopat bir herif.
Oğlum zaten şey hapishaneden kaçtık. Bir on yirmi yıl ceza var.
Bir şey olmaz. Ben, ben mesela şu e, bakkalcıyı dövmek istiyorum.
Silahlı silah çıkartma. Gerektiği zaman.
Tam silah çıkartamıyorum ki zaten. Hadi bakayım.
Nobody fucking move! I'm just gonna go, you know what?
Oğlum tipe bak ya.
Gidiyorum ben, gidiyorum buradan gidiyorum.
It looks... You see this? It looks like
Emre şunu kafasına sıkayım mı ya?
Siktir git lan buradan.
it's the key to the register. So fucking open it.
Sakın oğlum. E, bu kasanın anahtarı.
Emirhan, Emirhan
Your time.
Zamanı boşa harcamıyorsun.
sen şunu da yere yatırsana Emirhan.
Kasa da nerede?
Emirhan sen, Emirhan sen şu zenci yere yatırsana.
Dur oğlum. Lan dur, bir şeyler diyor kadın. Ne okuyor?
Told ya.
Sana söylemiştim. Kahretsin.
Lan solda bir tane zenci var, onu yere yatırsana.
There is no safe.
Kas- kasa yok. Saçmalık.
Hey, Vincent! There should be a safe around here somewhere.
Hey Vincent. Burada kasa olmalı.
We should check it out.
Kontrol etmeliyiz. Sen elini silahı ayır.
Sen de yere bak. Şunu diyorum bak, şunu yere yatır amına.
I swear to God, I'm gonna shoot. Sit down and shut up.
Montaj.
All right, all right. No need to panic, okay?
Montaj mı?
Montajla onu montajla.
Sabotaj.
Ara, aramasınlar. Emirhan ben içeri giriyorum. Kendine iyi bak. <laughs> Ananı sik. Orospu çocuğu.
Lan bırak lan amına kodu.
You fucking piece of shit.
Ben niye direkt
Burnuna doğru
Yeah, yeah,
girdim ya?
vurdum.
I'm fine. Let's go.
İyi misin?
Emirhan, Emirhan, Emirhan çalıyor çalıyor.
Çalıyor mu?
Çalacak.
The clerk is up to something. Check it out.
Ona, ona bak iyice.
Lan.
Safe's locked. We need a combination.
O Emirhan silah aldı.
Oğlum bu silahı nereden aldın? Amına kodum vurayım ben ha.
Emirhan şifre istiyor. Em Emirhan şifre istiyor. Emirhan şifre istiyor.
We need the combination.
Tamam. Kimasyon bende yok.
Şifre ne?
Sen aklına bir yerine benziyorsun. Sen...
Burada sallayacağım ben ha. Bakayım tutacak mı?
Ma'am, you seem like a smart lady. Just give me the combination.
Fine.
bir üç yedi bir üç
Ha.
One, three, seven.
yedi.
bir, üç, yedi.
bir iki üç yedi. Dur lan bu.
Tamam. Tamam aldım.
I got the cash. Let's get out of here.
Whoa.
Az siktir, polis polis polis.
What's going on? Calm down, son. Calm down.
Sıkayım ben onun kafasını, bekle.
Hayır hayır hayır, gel gel hemen gidelim buradan.
Robbing the place over there.
At the gas station?
Yes, yes.
Are they armed?
Yes, yes, okay. You gotta do something.
Okay, son, you stay here. This is Officer Johnson.
Bin.
I got ten thirty-one.
Ya sen niye sürüyorsun ya?
Ya bin bin, acelemiz var.
Let's go. Step on it.
Hadi gidelim, gaza bas. Oo, iyi lan kaza yaptı.
Max e, G T A beş polisi ama direkt vurdu. <laughs>
<laughs> Lanet olsun adamım.
God damn it.
Allah kahretsin.
Dispatch, out of ten fifty
Değil.
Merkez polis e, peşimi
pursuit. This is Johnson.
Bu arada Emre sen şu G T A beşteki şeyi öğrendin mi?
yani ne?
G T A beşteki polisler e, aslında şey yapıyormuş. E, ırkçılık yapıyormuş zencileri.
Ha evet evet gördüm onu.
Yeah, no problem. Just make sure to bring the goods, Okay?
<laughs> Gözünün önünde zenci öldürüyorsun.
Yeah, I know where that is.
Bir şey yapmıyorlar.
Got it. All right, see you there.
Mesela bak G T A San, e, San Andreas'ta da öyle. <laughs> C J'yi dövüyorlar ya bunu.
So, we got the guns.
You trust this person?
Silahı aldık. Bir şey
I do.
öyle.
Stop worrying, Vincent. It's not good for your heart.
Endişelenme. Bırak.
My heart is just fine.
Bırak. Durumu iyi.
I just want to know what we're dealing with.
Sadece neyle uğraştığımızı bilmek istiyorum.
Relax, Mister Paranoid. I trust her, okay?
Sakin ol. Ona güveniyorum.
Besides, she owes me one.
Ayrıca bana borcu var.
Now let's go get those guns.
Şimdi gidip şu silahı alalım.
If you say so.
Sen öyle diyorsan fazla rahat olma, olmalısın.
You need to relax more, all right?
Silahçı kadının teki bu arada. Vallahi finaldeyiz lan. Finale geliyoruz ha.
Arkadaşlar biz herhalde bugün bu oyunu bitireceğiz. <laughs>
Vallahi bank, e, parayı falan bulmamız erken sürdü.
Bu gece ben Rainbow Six'i indirmeye koyayım ya. Bu kim lan?
Bu da zenci.
Jasmine?
Leo.
You good?
Leo. Sen iyi misin?
I'm good.
Ben iyiyim.
Ben seni tanımıyorum.
Bu adam kim?
Who's this guy?
Don't worry, he's with me.
Endişelenme, o benden.
Oh, he's with you.
O senin mi?
Yeah.
Mm.
Hmm.
I'm Vincent.
Ben Vincent.
Oh, hello, Vincent.
O merhaba Vincent.
How nice to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum. Bu yürüyor mu lan bu?
You're a fucking idiot.
Sen lanet bir ahmaksın.
What?
Ne?
Why don't you bring your whole family next time?
Neden bir dahaki sefere bütün aileni
I'm out.
Hey, what's wrong with you?
getirmiyorsun? Hey, neyin var sen?
What's wrong with me?
Benim sorunum ne?
What the fuck is wrong with you?
Mi?
You think I'm vending ice cream here?
Asıl senin sorunun ne? Burada durdurduğumu satıyorum.
Listen, I told you I don't do business with strangers.
Dinle, sana söyledim. Yabancılar iş yapmam.
And this guy, he looks like a stranger to me.
Ve bu adam bana yabancı gibi görünüyor.
Do you have a problem with me?
Benimle sorunun mu var?
Yeah, I got a problem with you.
Evet, seninle bir sorunum var.
You have a problem with me?
Asıl senin benim. Hallet. Vincent'ın yolu. Arana gir. Gel gel. Hayır, sola gel.
Niye ya?
Gel gel oğlum, sola gel.
Tamam hadi.
Ben ikna ederim. Bak. Bize silahları var, sikerim ha. Ha.
Here you go.
İşte burada.
Who the hell is this guy?
Bu herifteki.
Let's just get those guns and we'll be out of here in no time, okay?
Hadi sadece silahları al aldım ve vakit kaybedemem.
Okay, Jasmine?
Tamam mı Jasmine? Fucking asshole.
Bebeklere bak.
Emre senin G T A beşteki Suriyeli karakterine ne oldu?
Suriyeli. Se ne, ne Suriyeli oğlum?
<laughs>
Afgan diyeceksin.
Hmm. Kardeşim bak bana bana şu silahı ver.
Hello, baby. Aren't you badass?
Tamam mı? Al gerisi senin olsun arkadaşlar.
Bence pompalı kullan var ya.
Ya sen, sen ama po- pompalıcısın abi sabahtan akşam.
Ben pompalı mı alsam lan cidden?
Nice.
Şunu deneyeceğim ben.
Brand new M P five. Perfect for close quarters combat.
Hemen e, onu onu bana versene. Sen pompalı al.
Any good place for target practice around here?
He şey tarama değil mi o?
Aa
Try shooting at those
Gel gel.
takla atıyor.
empty houses. That should do the trick. Good idea. See what kind of damage this bad boy can do.
Gerçek.
Hı, güzel silah.
Hemen gel gel.
Aga ben pompacıyım, ben pompacıyım.
Bırak bırak ben, ben, ben alacağım onu.
<laughs>
Tamam sen sen koy silahı.
Tamam tamam. Tamam ben pompalıyı alıyorum.
Ben, ben onu alacağım, sen pompalı al. Bak şu tekli atan da var ha.
Good old pump action. Stops anyone from coming at you.
Bu tekli atan şey ya.
Arkadaşlar e, Emre Rainbow Six'te de pompalı kullanıyor.
Arkadaşlar ben Valo'da da pompalı kullanıyorum. Bugün, bugün var ya Koray'la Valo girdim.
What's this?
üç kişi vurdum pompalıyla ama.
Feels light.
Koray öldü.
I gotta try this.
Oğlum pompalı cidden iyi lan.
Hadi gel gel gidelim hadi gel.
Sıkabiliyor muyum?
You ready to go? Give me a minute.
Amına.
I want to make sure I have the right weapon.
Doğru silah sahip.
Bir saniye. Bir saniye bir saniye.
What the fuck do you want?
Ne
Emre gelir misin
Take it
istiyorsun lan sen?
benimle?
easy.
You don't tell me what to do.
Sakinleş. Bana ne yapacağımı söyleme. Tanrı'nın nesi? Ne? Tavrını silah başka bir yere doğru.
Emre hadi gel siktir et ya hadi ya. Kavga edeceksin boş yere kadınla.
I don't know what your problem is, but I don't
Eymen
Sorun ne bilmiyorum ama o yüzüne
like having guns pointed at my face.
I don't care what you like.
ne sevdiğim umurumda değil.
Just go pick a goddamn gun.
Sadece lanet olası silahı al ve git.
I will. Just making myself clear.
Sen öyle sadece kendime falan bir şey aman koyayım ya. Ya sikeyim aman aman.
gel gel. Hadi gel oğlum gel hadi ya.
Tamam geliyorum geliyorum. Aa unuttum lan.
Hadi lan.
Oğlum Barış. Şey var ya hani.
Hı,
Ee, inşaat bölümü.
hı.
Orada bilek güreşi yapabiliyorduk amına koyayım ya.
Boş ver boş ver.
La içimde kalır la. Çakma Elizabeth.
O nasıl laf lan?
Ne bileyim aklıma gel söyleyeyim dedim.
E, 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 Elizabeth Zenci mi amına koyayım? <laughs> E şimdi biz nereye gidiyoruz? Basacağız mı bir tane mekan? Silah aldık amına.
Ee, uçak ayarlayacağız.
Tamam, savaş dönecek mi aksiyon aksiyon?
Ha yok. Şey otelde kalacağız galiba.
O, o zaman o zaman ne silah aldık amına koydum.
Konaklayacağız. Yok lan bu karı. Aa, şeye haber verecek. Neydi lan amına?
Arkadaşlar hemen izlemiş.
Nasıl?
Arkadaşlar hemen izlemiş.
Lan kadını görmüyor musun yani başka ne için gelebilir buraya?
Belki, belki e, kocasını arayacak. Nereden biliyor?
Hey, it's me.
Hey, benimle hakkında bazı bilgim var.
I got some information about Leo.
Okay, you know where he is?
Tamam mı? Onu nerede oldu? Onunla bana onun yerini ver.
Give me his location.
Elbette ama bu sana bunun için endişelenme.
Don't worry about that. Just tell me where he is.
Sadece nerede olduğunu söyle.
Got it. Good job.
Anladım, iyi iş.
Talk to you later.
Daha sonra konuşuruz.
Bunlar mı gelecek biz basmaya?
Harvey!
Harvey.
Harvey!
Harvey.
What's up? I found him.
Ne haber? Bun- onu buldum.
Good.
Güzel, en iyi adamlarının bu işe ölmesini istiyorum.
Make sure we put our best guy on this. I want him dead. You got it? Yes, boss.
Anladın mı? Evet patron.
Hadi bakalım Emirhan. Savaşa giriyoruz. Senin de amına koyuyoruz bekle sen. Ha bak karın. Of. Emirhan. <laughs> Aha.
Ah tekme attı. Ah yavrucuğum. Ah siktir.
Emirhan karının e, içine elin çıkacak birazdan bak izle. <laughs> Hani öyle bir sahne vardı ya midesini delip çıkıyordu amına koyayım.
Evet.
My name is Carol Moretti.
<laughs>
Benim a- canım burada.
I'm pregnant. And I think I'm going into labor.
Hamileyim ve sanırım doğum yapacağım.
And I'm all alone.
Ah be, kadının yanında hiç kimse yok.
Please send an ambulance.
Lütfen bir ambulans gönder.
Emirhan seni karı elini sıkmış olmasın?
Bilmiyorum artık.
<laughs>
Hapishanedeyken. Yok gerçi la, hapishaneden önce hamileydi. Ya hayda, şimdi kadının şeyi çıktı bu arada.
Hey, can you stop by that phone booth over there?
Hey, şuradaki telefon kulübesi.
Are you sure you can get us a plane?
Bize uçak bul.
I sure hope so. Yeah, me too, man.
Umarım öyledir.
Ama oyuna
Evet.
I don't want to walk from this.
keşke geçme tuşu olsaydı ya.
Geçme tuşu mu? Tabii sana sıkıcı geliyor. Sana yap dedim o kadar.
Yok oğlum. Ben e, yapsam bana yine sıkıcı geliyor.
Hı.
Çünkü oyun bana hani bir şey yaptırmıyor ya. O sıkıcı işte ama.
Well, there's your phone.
Şey işte telefon.
Yep.
Buradan basacaklar Emirhan bizi.
I'll look around. Make sure to get us that plane.
Emirhan sen, sen biliyorsun.
Ee, vallahi burada videoyu bitirsek mi acaba? Ha- hastaneye gitmemiz gerek aslında burada ama.
Evet arkadaşlar şöyle başa başa burada bitirelim. Bak gel gel. Gel gel bak gel.
Oo, güzel manzara.
Şöyle güzel manzara adına bitirelim.
Oh evet arkadaşlar, inşallah sesim geliyordur.
İnşallah inşallah.
Geliyorsa Barış'ın amına koyayım. Gelmiyorsa da Barış'ın amına koyayım. Ee, like atmayı,
Her türlü yani arkadaşlar benim e, amıma koyuluyor. Sorun yok.
e, like atmayı, sevgi sözcüğü bu arada ya bunlar.
<laughs>
Biliyorsun.
Hı. Arada ben Emre'nin götü sikiyorum ama benim amıma koyuyor.
Like atmayı,
<laughs>
evet. Ona özel konuya giriyor birazcık. Ee, like atmayı, abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın efendim. Başka videolarda görüşmek üzere. Buradan devam edeceğiz. Bay bay.